Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Squad Busters'ta beş yüzüncü kazanma serimizi yapacağız arkadaşlar. Ee, bir gameplay tarzında video olacak. Bu arada oyun içerisinden M R Volki koduyla ekleyen herkesin isteğini kabul ediyorum. Birkaç gündür de arkadaşlar sandık falan biriktiriyordum. Onları da maça girmeden önce, e, açayım. Şu artıları bir vermese, artılar vermediği zaman arkadaşlar bilmeyenler için tekrarlıyorum. Karakter çıkıyor. Ya artı çıkmazsa en son tıka kadar karakter çıkıyor o sandıktan arkadaşlar. Ya da karakter evrimi çıkıyor. yüzde yüz. Ee, bu sandıktan da ne çıkıyor? Cadı çıktı. Hemen şuradan da bir ender sandığımızı açalım. Verme şu artılar işte, verme. Bu arada arkadaşlar siz sizin kaç tane karakterleriniz var? Yorumlar kısmında yazın bakalım. Kimin daha çok karakteri var? Kim tüm karakterleri çıkarttı? Bakalım, görelim. Şuradan da birkaç pinyata etkinliği vardı. Pinyata etkinliği gelir gelmez fullledik arkadaşlar ama, e, bir türlü nasip olmadı, açamadım. Çünkü aynı zamanda iş ve burayla gitmiyor. Yani hem YouTube'u uğraşıp hem iş yerinde çalışamıyorum. Biraz zorlandık. Güzel. Ya bana genelde para versin, gerisini vermesin. Cidden parayı çok kullanıyorum ve sandık bileti versin arkadaşlar. Şu üçüncüden ne çıkacak bakalım. Güzel, dört bin sekiz yüz para. Bu sandık anahtarları da cidden çok işe yarıyor. Çekiç vermesin. Çekiç isterse yüz tane versin her sandıktan. Ee, pek de istediğim bir aksesuar yok lobide. Bir dokuz on bin versen çok güzel olur ya. Mega karakter bir tane verdi, güzel. Oo, iki tane verdi karakter. üç tane verdi. Çok iyi. Çok çok iyi. yedi bin beş yüz de altın verdi. üç tane de as anahtar. iki de füzyon. Bir de güzel güzel güzel. Bu son anahtar şeymiş. Hmm, son sandık. Son pinyata çok iyi verdi gerçekten. Ee, bu arada yani bu pinyata için arkadaş falan bulamıyorsanız açıklama ve yorumlar kısmında sunucumuz var. Oraya gelerek arkadaşlar pinyata için arkadaş bulabilirsiniz. Şu sandığı da açtık. Şuradan da bir Doktor T verse. Bir Doktor T çıkmadı arkadaşlar burada bana. Siz hangi karakterler çıkarttınız bu sandıktan? Hızlıca açayım, belki bir şey olur dedim de. Çıkmadı. on iki tane buz büyücüsü güzel. Hemen şuradan buz büyücüsünü de yükseltelim. Sonra da maçımıza başlayalım arkadaşlar. beş yüzüncü maçımızı da sizlerle birlikte atmış olacağız. Umarım her maçta olduğu gibi birinci ol-, olarak bitiririz. Pinyata da güzel. Ya sonlara doğru daha da kızışıyor. Yani sonlara do-, ilk başlarda onuncu da olsanız sonlara doğru e, birinci bile olabilirsiniz. Umarım denk geliriz. Büyücü alma nedenim de arkadaşlar birden fazla büyü kullanmak istiyorum bu pinyata şeyinde. Ee, çok işe yarıyor çünkü. Hemen şuradan goblini keselim. Şuradan sandığı açıp buradan da bir goblin alalım. Para sıkıntısı çekmeyelim en azından. Şunların hepsini toplayıp şu aşağıdan sandık açmamız lazım. Bir goblin daha. Güzel. Altınlar yağıyor. Şuradan da bir büyücü daha alalım. Goblin alabilirdim aslında ama goblin alsaydım aslında daha iyi olabilirdi. Şuradan hemen şu golemi keselim. Evet. Öldü ölecek. Heh. Hemen bir karakterimi çabuk bir şekilde füzyonlamam lazım. Çünkü e, neredeyse bir dakika oldu. Ama hala beşinciyim. İleride çok sıkıntı çekeceğim yani bir karakterimi füzyonlamazsam şimdi. Buradan hemen sıhhiyeci. Bol bol zaten altın çıkıyor ama yine de ne olur ne olmaz. Ee, bir goblini şey yaparsak aynen goblin geldi zaten. Çok güzel oldu. Hemen şuradan şunları da alıp aşağıdan biri gelirse diye beklettim de kimse gelmedi. Neyse. Şifacı çok iyi. Şifacı da iyi. En azından can anlamında bir sıkıntı yaşamayız. Bir de bir karakteri fulleseydim, füzyonlasaydım daha iyi olurdu. Hemen şunu da şuraya atalım. Bu arada arkadaşlar ortadaki bunu, bunu alabilir miyim? Yok, aldırmazlar ki. Hemen şunları toplayayım. Çok iyi oldu. Oo, çok güzel. Onlar patlattı, biz yedik. Hemen şuradan da Pem alalım. Can konusunda hem şifacımız var, hem sıhhiyecimiz var, hem de Pem var. Cidden can konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Ama altıncıyız. Neredeyse bir dakika kalmış. Bir dakika otuz saniye. Yedinciye düştük hatta. Bu çok kötü oldu. Şuradan sekizinci olduk. Bunu alırız aslında bu adamı. Şuradan karakter seçelim. Heh. Altıncıyız. Bunları çok büyük ihtimal alırız. Hani ve aldık gibi de. Hadi. Lan kaçtı. Ha, geri geldi.
Evet, bunu da aldık. Çok güzel oldu. Birinci olduk. Dediğim buydu işte arkadaşlar. Maçın başında dediğim şey buydu. Maçın ilk başında onuncu da olsanız bu pinyatada bir anda işlerin rengi değişiyor. O ne oldu lan? Bir gitti geldi internet. Hemen şuradan bir şifacı daha alayım. Mesela deminden de birinciydim. Hiçbir kimseyle savaşmadığım halde dördüncülüğe düştüm. O yüzden bu pinyatada neyin ne olacağı hiç belli olmuyor. Şu an üçüncüyüz. Son on saniye kaldı. Ben birilerine saldırmam lazım. Yoksa e, birinci olamayacağız. Üçüncüyüz. Hadi. İkinciyiz ve birinciyiz. Son bir saniye. Çok iyi. Çok iyi cidden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem de anlatarak yaptım. İlk başlarda sekizinciliğe kadar düşmüşken sonradan son saniyelerde birinci olduk arkadaşlar. Bu pinyatayı bu yüzden çok seviyorum. Ama aynı şey bana da oluyor bazen. Son dakikalarda bir anda bakıyorsun ki ilk beşten düşmüşsün. Şuradan hemen bir sandık açalım. Oo, artı vermiyor. Sandık artı vermiyor. Karakter mi çıkacak? Hadi bakalım. Güzel. Evrim verdi ya. Bu olmadı işte. Ne güzel artı vermemişti ya. Ama zaten sıradan çıkmayan karakterim yok ki. Boşuna bekledim ben de. Evet arkadaşlar, beş yüzüncü kazanma serimiz de bu şekildeydi. Oyun içerisinden verdiğim taktikleri kullanarak siz de bol bol kazanma serisi kasabilirsiniz. Oyun içerisinden ekleyecek arkadaşınız yoksa beni veya Discord sunucumuzdan arkadaşlar edinerek Pinyata'da veya yeni gelen etkinliklerde görev kasabilirsiniz arkadaşlar. Ee, videom bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.